Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Ya uzun zamandır Pixel Strike üçte çekmiyorduk arkadaşlar. Dedim şöyle girelim de bir ölüm maçı atalım abi. Ee, ekipman neydi benim, S M G miydi? Evet, Tactical S M G, pompalı. Tamam, güzel abi, değişiklikleri kaydet. Hemen şuradan şöyle oyna diyelim abi. Şöyle bir takım ölüm ma- maçı diyelim. Ve bir girelim bakalım abi ne olmuş ne gitmiş. Oyuna çok büyük güncellemeler gelmiş diyorlar. Öyle yazıyor. Trendeyiz. Eyvah. Bak bu yoktu. Bu haritayı yeni koymuşlar. Hop. Vuramadım. Vuramadım. Evet, elimiz soğuk. Yalnız yedi sıfır mağlup mu başladık biz? Ne yaptık abi? Çözeriz abi şimdi. Çözeriz. Hiç problem değil. Gel abi. Gel babacığım. Yukarıda mısınız? Bak yukarısı da varmış, gördün mü? Harita yeni arkadaşlar. Şu bir. <laughs> Şu bir. İntikamım acı olur abi. Hop. Tamam, gel arkamdan. Hop. Ulan bu sefer sen mi vurdun? <laughs> İntikamını aldı galiba. Şöyle aşağıdan mı gitsek abi? Şöyle temkinli temkinli. Aa, biri geliyor. Az önceki ya ne oldu? İşte bu. <laughs> O gene gelecek. Nereden gelecek acaba? Şöyle ben pompalıya geçsem. Şöyle pompalıya geçsem. O mermi. Al abi. Şöyle. Lan arkamdan geldi. Köftor sen benim arkamdaydın ya. İki kill bizde. Allah razı olsun. Başka kimse kill almamış takımda. <laughs> At babacım. Gönder baba, işte bu. <laughs> Gerçi biz yardım yaptık. Biz vurmadık da. Hop şöyle popoyu da kollayalım. Hadi işte bu be. Kaç oldu? üç kill. Hadi oğlum. Yalnız canımız çok kötü. dört canımız var abi. dört canımız var. Biri geliyor. İşte bu abicim. beş mi? Yo, dört kill. Yardım mı yaptık biz? Ulan benim kilimi mi çaldın? Köftor. Vallahi kilimi çaldı ha. Abi tren haritası bildiğim kadarıyla yeni. Ben ilk defa gördüm. Bu kadar zamandır oynarım bu oyunu. Meraklı kardeşlerim varsa yazsınlar abi, başka neler geldi yeni. Aha, alamadım lan seni. Şöyle bir numara yapsam sana, hop. Şöyle bir bombayı sallasam. Yemedi galiba. Ne yapıyorsun hacı abi? Bir sakin ol ya. Geldim be yavrum. <laughs> Evet, beş killi öndeyiz abi. O bizim mi? Bizim adam. Devam abi. Şöyle bir yukarıdan ne oluyor lan? Şuradan mermi alalım abi. Yetişirsek aldık.
Ulan ödüm koptu ha. <laughs> Yavrum benim gel. <laughs> Çok fena arkaladık harbiden var ya. Hoppa işte bu. Kaç oldu? Geliyor. Geliyor hadi be. sekizinci kilo alacaktık ama yemedi. Neyse yardım puanı aldık olsun. Evet yedi kille birinciyiz abi. Benim o yardım geldi olsun. Önemli değil. X P aldık. Hop oğlum korkutmayın lan. Hadi şarjör. Gene yardım aldık. Güzel. Vuruyoruz yani bu arada. Şunu alalım abi. Defeat mi? Nasıl defeat lan? Tüh, Allah seni kahretmeye. Oğlum yedi kill aldık lan. Ana yetmemiş. Vallahi yetmiyor. yedi kill. Oğlum karşı taraf altı beş mi kaybetmişiz? O da yedi kill almış. yedi bir ama şurada dört kill alan falan var. üç kill dört kill. Oğlum oyunun en çok killini biz almışız. Vay arkadaş ya. Neyse dur bir tane daha yapalım. Tamam yine bu ekipmanla auto select. Bu harita dur bakayım. Haritaları da unuttuk ama bu vardı ya. Bu vardı abi. Mıydı? Bir tane haritaya benzettim ben bunu ama. Biri geliyor. Biri geliyordu. Bu değil lan. O kim? Oğlum bana niye ateş ediyorsun mübarek evlat? Bak ben vuracaktım o vurdu. Abi ne zor öldüm be. Kalkan mı var üstünde ne var? Şöyle pompekle. Ay. Ulan ödüm koptu. <laughs> Bizim adammış. Ya oğlum. Bak pompalıyı çekecektim abi ya. Hata ettim. Ulan yukarıdaki vurmuş bizi. Ulan ben onu öldürüyormuşum. Vallahi yukarıdaki vurmuş bizi. Püh. Dur bakayım abi. Geliyorum abi. Dur şöyle bir kafa kelle. Bak şimdi ya. Ulan hiç sesini bile duymadım herifin ya. Dur. Yok yok bu harita da yeni abi. Bu harita da yeni. Abi hiç görmedim bu haritayı. Bu da yeni. Bu da yeni. Aha. Ulan. Herifi görmedim ki. Bu harita da yeni abi.
Abi siz niye ölmüyorsunuz ya? Bana yardım niye yazıyorsun abi? Kill yazsana ya. Haritaları ezberlemem lazım. Ezberlemem lazım abi. Çok karışık. Abi daha ne vuracağım sana ya? Yuh. Güzel güzel. Oyunla ilgilenmeleri güzel abi. Ama şey kötü oldu. Öbür haritaları baya baya ezberlemiştik artık. Oha ulan ikimizi birden indirdi herif. Ulan bir şey kullanıyorsunuz ama neyse, bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Yani iki kişiyi birden orada nasıl indiriyorsun abi? Hadi işte bu be. Ulan ya. Nerede lan bizim kill? Ulan kill'e bakarken öldük. <laughs> Bizim kill nerede abi? ByShans nerede abi? Bir kill'imiz var. Ulan en altta yazmış bizi, tamam. Rezillik. Öbür oyundan sonra rezillik. Dur abi, haritaları bilmiyoruz ki. İşte bu. Devam. Şşt, numara yapmayın. Şu iki. Dur dur. Ezberleyeceğiz abi, az kaldı. Biraz mermi lazım. Burası onların base'i mi yoksa ya? Oğlum base'lere dalmayalım. Gördüm seni. Ulan kafam karıştı, hangisini vuracağım. <laughs> Adamların base'e dalmışız ya. Dur babacım, geliyorum. Geliyorum. Yemedi. Yemedi abi. Şuradan gidelim. Bizim adamlar da orada. Yardım yaptık. Olsun, X P aldık. Gel buraya. İşte bu. Bir tane daha. Olsun olsun. X P X P'dir. Ulan şarjörünü gördüm. Ah! <laughs> Fena sıkıştırdılar abi. Kaç kilimiz var abi? dört kilo olduk. Güzel, artık en altta değiliz en azından. Şöyle ters köşe yapacağım abi, dur. Ulan haritayı da bilmiyoruz ki.
Ulan aynı anda vurduk be. Ben de vurdum ya. Bak beş kilo oldu. İki kişi. Yavrum benim. Devam. Abi gene defeat. Ulan bu ne ya? <laughs> Rezilliğe bak abicim ya. Neyse abi. Tamam çık çık. Kaç kilimiz var? Ne yapmışız abi? altı kill de burada almışız. yirmi beş kill almış. Vahit tehlikeli bir adammış. Evet ayrıl abicim. Arkadaşlar bu da böyle bir oyun. Bu oyunu e, bilmeyen varsa indirsin oynasın abi. Çok keyifli bir oyun. Öyle P C'yi yormaz, kasmaz. Yani benim P C'm basit diyen kardeşlerim için gayet güzel bir oyun. Bu arada bir tane hazır kasamız varmış. Şunu da bir açalım abi. Nasıl kasan yok oğlum? Aç diyorsun. E bir tane var dedin ya abi. Ulan kasan hazır diyorsun. Bir dakika. Oluştursak mı? Hadi bir tane oluşturalım. Ha ona da para yetmiyormuş. beş yüz lazımmış pardon. üç yüz varmış. Ha şurada şurada soldaymış ya. Tamam. Bunu aldın diyor. Aç babacım o zaman. Güzel bir skin ver bize hadi. Oğlum açsana lan. Vay arkadaş ne büyük problemmiş. <laughs> Oo A W P Danger skin'i. Vay güzel. Güzel. Tamam. Bakayım abi şeyde var mı? Ekipman. Şurada ikincide ee, A W P miydi? Bir dakika burası değil. A W P neredeydi lan? Bir dakika abi. A W P var ama biz bunu daha açmamışız. Ha seviyesi varmış. Bunu daha açmamışız abi. Yo şimdi açtık. Aa aç, lan şimdiye kadar niye açmamışız onu? Nerede yeni skinimiz? Oo güzel. Güzel. Kullan diyelim. Tamam. Seni kullanırız abi. Ee, ulan buradakiler kapalı. Şurada ne var? Burada da bir şey yok. Tamam kendi dürbünüyle zaten idare ediyor. Güzel güzel sevdim A W P'yi. <laughs> Tamam abi. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.